Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Özel bir projeye daha bugün imzamızı atacağız. Bu projeleri sizler de yapabilirsiniz diye açık şemalarını ve gerber dosyalarını açıklamalarda bulabilirsiniz. Bugünkü projemizde güzel bir dinkdonk kapı zili yapacağız. Aynı zamanda güzel bir kutu tasarladım. 3D yazıcıyı da bu projede kullanmış olduk. Bu projenin gerber çiziminde bize yardımcı olan sevgili Doktor Alper Roner'e de teşekkür ediyorum. Kendisinin de YouTube'da elektronik içerikleri olan güzel bir kanalı var. O kanalı da sizlere tavsiye ediyorum. Montaja geçmeden önce bu PCB'leri nasıl elde edeceğiz? Kısaca onu görelim. Daha sonra montaj testimizi yapalım. Videomuza son verelim. PCBWay sitesinin baştan sona kadar yenilendiği dikkatimi çekti. Mail adresinizle, Gmail adresinizle siteye giriş yapmalısınız. İndirimlerden yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle sitenin en alt kısmındaki hazır butonlardan site içerisinde rahat bir şekilde dolaşım yapabilirsiniz. Paylaşılan projeler sekmesini ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Zira burada yüzlerce hazır proje sizleri bekliyor. Projelerden işinize yarayan bir projenin gerber dosyasını indirerek PCBWay'e yüklemeniz yeterli olacaktır. Tekrardan ana sayfaya dönelim ve sitede yenilenen PCBWay videosu da dikkatimi çekti. Bir PCB nasıl üretiliyor? 4K bir şekilde bu videodan izleyebilirsiniz. PCBWay her ne kadar PCB üretimiyle öne çıksa da değişik alanlarda da üretim yaptığını görüyoruz. Baskı devre kartı, elektronik bileşenler, teknik parça tedariği, anahtar teslim PCB montajı, CNC işlemi, 3D baskı, saç enjeksiyon kaplama, entegre imalat ve montaj, bunlarla ilgili daha fazla butonlarını tıklayarak bu üretimler hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. PCB alıntı butonundan PCB'mizin siparişine geçebiliriz. Genişlik ve uzunluklarını girdikten sonra en az 5 adet olmak üzere yüzlerce binlerce sipariş verebilirsiniz. PCB'nizin rengini, kalınlığını, diğer özelliklerini buradan ayarladıktan sonra aşağıdaki pencereye PCB ile ilgili özel notlarınız varsa bu alana girebilirsiniz. Hemen aşağıda SMD Stencil montaj hizmetleri adı altında 2 adet seçenek var. Projeniz SMD komponentlerden oluşuyorsa SMD butonunu tıklayarak burada ayarları girerek SMD Stencil siparişini de verebilirsiniz. Montaj hizmetleri adı altında burada gördüğünüz gibi 3 adet seçenek var. Combo, kilitli veya sevk edilmiş anahtar teslim adı altında 3 adet seçenek var. Buradaki hizmetlerden faydalandığımız zaman ödeyeceğimiz tutar o oranda artacaktır. PCB artı komponent artı işçilik kargo maliyeti olarak da ödeyeceğimiz miktara yansıyacaktır. Hesaplamak butonundan bu kısma geliyoruz. Açılan pencereden uygun kargoyu seçtikten sonra uygula diyoruz. Sepetimizi kaydediyoruz. Ve gerber dosyası ekle butonundan hazırladığımız gerberimizi PCBWay sitesine yüklüyoruz. Siparişi şimdi gönder diyoruz. Bu aşamadan sonra PCBWay mühendisleri sizin projenizi inceleme altına alıyor. Herhangi bir hata kusur yoksa size ödeme maili gönderiliyor. Ödemenizi yaptıktan sonra yukarıdaki gördüğünüz yol haritasından PCB'nizin Durumunu buradan takip edebilirsiniz. İnceleme altında bekleyen ödeme, tanımlanmış ödeme, üretim durumu vesaire, mühendislik sorusu gibi PCB'nizin yol haritasını izleyebilirsiniz diyorum. Hemen montaja geçiyorum. Projemiz hazır. Proje hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi üzerine büyükçe bir buzzer taktım. LED projede yoktu.
Bir de led taktım. Yani aynı anda ışıklı uyarı da versin. Bu şekilde küçük buzzer'la da sistemi çalıştırabilirsiniz. Ancak burada bir de hoparlör görüyorsunuz. 12 wattlık bir hoparlör, 3 watt, 9 watt, 8 wattlık hoparlör de takabilirsiniz. Elimde bu hoparlör vardı. Şimdi bununla test edeceğiz. Bu devre üzerinden en başarılı sesi hoparlörden aldık diyebilirim. Şimdi butonumuzu bağladık. LED ile hoparlörümüzü bir şekilde paralel bağladık. Öncelikle bizim büyük buzzer'la test edelim. Çalıştıralım. Görüyorsunuz. Aynı zamanda yandaki ledimiz de yanıyor. Ses bu. Şimdi küçük buzzer'la test edelim. En azından hepsini görmüş olun. Küçük buzzer'ımız fena değil. Sistemin gücünü 9 voltluk bir pille verdik. 5 ile 12 volt arası herhangi bir güç kaynağıyla da bu sistemi çalıştırabilirsiniz. Şimdi son olarak hoparlörümüzü deneyelim ve videomuza son verelim. Bu projenin açık şeması ve gerber dosyası videonun açıklama kısmında olacaktır. Ücretsiz bir şekilde indirerek bu projeyi sizler de yapabilirsiniz. Hoparlörde deniyorum. Evet. Aynen bildiğiniz orijinal ding dong sesini bu hoparlörden alabiliyoruz. 12 değil de 6 watt olsaydı ve 8 watt olsaydı muhtemelen biraz daha iyi ses çıkacaktı. Evet, gayet iyi. Kutuya yerleştirelim ve finalde görüşelim. Bir proje videosunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu kutunun STL'sini de videonun açıklama kısmına bırakabilirim. STL dosyasını indirerek 3D yazıcınız varsa bu şekilde kasa yapabilirsiniz. 3D yazıcınız yoksa bu kutuyu herhangi bir kutudan da tasarlayıp yapabilirsiniz. Plastikten, dekotodan, kartondan. Bir dahaki videolarda görüşene kadar burada izlediğiniz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.